Hasan Engin.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği 28. Olağan Genel Kurulu'nu 35. yıl dönümünde kutladığı 9 Mayıs günü gerçekleştirdi. Genel kurul neticesinde Mahmut Asmalı görevi Türkiye'de birçok başarılı projeye imza atan, hayırda yarışan ve memleketini her alanda kalkındırmak adına her zaman elini taşın altına koymaya hazır olan iş insanı Burhan Özdemir'e devretti. Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katılımıyla MÜSİAD Genel Merkezi'nde düzenlenen genel kurulda iş dünyasının temsilcileri ve Düzceli birçok isim de yer aldı. Öncü Haber'in anbean takip ettiği MÜSİAD Genel Kurulu'nda davet üzerine Genel Kurul'a Düzce Valisi Selçuk Aslan, CHP Düzce Milletvekili Talih Özcan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Akçakoca Kaymakamı Deniz Pişkin, Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak, İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, Akçakoca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Nazım Pazvant, Akçakoca Eski Kaymakamı Mustafa Can, Düzce Belediyesi İştiraki Ulaşım AŞ Genel Müdürü Muhsin Yavuz ve Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal da katılım sağladı. Genel Kurul'da önceki dönem Başkanı Mahmut Asmalı, yeni Genel Başkan Burhan Özdemir'e başarılar diledi. Konuşmasında Asmalı, Özdemir'e sonsuz güven duyduğunu ve başarılı icraatlara imza atacağına olan inancını dile getirdi.
Müzayede kapsamında satılan tüm eserlerin gelirleri hiçbir kesinti olmaksızın.
MÜSİAD gibi önemli bir kurumun dümenine geçerek Düzce'ye gurur yaşatan Burhan Özdemir ise başkan seçilmesi sonrası yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı.
Bugün aslında burada sadece bir seçim değil, bir teslimiyetin, bir vefanın, bir dava nöbetinin aslında devrini yaşıyor. Bilmenizi istiyorum ki bu görevi bir makam olarak değil, bir emanet olarak kabul ediyor ve bu sorumluluğu omuzlarımda değil, gönlümde yaşatıyorum. Değerli dostlarım, zor bir dönemden geçiyoruz. Ekonomik göstergeler kadar ahlaki değerler de yıpranıyor ve sarsılıyor. Finansmana ulaşmanın oldukça zorlaştığı, yatırım yapmanın neredeyse cesaret değil de gözü karalık sayıldığı bir zamanda işte bu Haziran'a, MÜSİAD'a çok daha büyük görevler düşüyor diye düşünüyorum. Ama geçmişimizden biliyoruz ki bizim işimiz hiçbir zaman kolay olmadı. Biz MÜSİAD'ı konfor için değil, tamamıyla bir sorumluluk için seçtik.
MÜSİAD'ın 28. olan genel kurulunda konuşan Ticaret Bakanı Ömer Bolat ise Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin yeni yönetimine başarılar dilerek ekonomi üzerine şu ifadeleri kullandı.
Veriyoruz. Kaçakçılara karşı, rüşvetçilere karşı biz bir savaş veriyoruz. Bir yandan da ihracatı arttırıyoruz. Yani dünya büyük bir belirsizlik sürecinde. Bu sene için büyüme rakamları, dış ticaret, ihracat artış rakamları, tahminler düşürüldü. IMF, OECD, Dünya Ticaret Örgütü, Dünya Bankası. Ama biz yılmadan hep birlikte çalışacağız arkadaşlar. Yani kötünün üzerimize gelip bizi yıkmasını asla izin vermeyeceğiz. Onun için lütfen başımızı dik tutalım.
22 senede Türkiye'mizin nereden nereye geldiğini asla unutmayalım. Ama durursak bir müddet fetret devri yaşanır, geriye gidersek Allah muhafaza bizi ezer geçerler. Bir zamanlar dünya milli gelirinde ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sırayı alan ülkelerin payları o kadar azaldı ki yarıdan yarıya veya üçte bire. Gittiğimiz yerlerde bunu görüyoruz ve niçin öyle olduğunu da gözümüzle şahitlik ediyoruz. O nedenle biz daima yenilik yaparak, üreterek, daha fazla ihracat yapmaya çalışarak, teknolojideki gelişmeleri takip ederek, trendleri takip ederek ve her zaman kapımız 24 saat açık, telefonlarımız açık.
Tören sonunda önceki dönem başkanı Mahmut Asmalı'ya yeni başkan Burhan Özdemir tarafından geliri Filistin'e bağışlanan tablo hediye olarak takdim edildi. Genel kurul toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Burhan Özdemir Başkanımıza ve MÜSİAD ailemize teşekkür ediyorum.